Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Diyor ki, söyle la ilahe illallah sana söylemeden önce. Kur'an oku, İnsanlar sana Kur'an okumadan önce. Ne demek istiyor? Yani ne ders alalım? Yani etrafında her şey, sevdiklerinden sevmediklerine kadar, bu dünyada gördüğün her şey sen dahil geçicisin. Yani yarın en sevdiğin kişi yanında olmayabilir. Yani yarın çok geç olabilir. Onun için tüm vücutla, tüm vücudunla hissederek yaşa. En küçük nimetleri görmezden geliyorsun ya, onlardan tut en büyüklerine kadar haz alarak, isteyerek, hepsi benimdir. Yaşayacağım yaşayabildiğim kadar. Yarın çok geç olabilir. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.